Yeniden Refah Partisi'nin Yargıtay sistemine kayıtlı resmi üye sayısı bugün itibarıyla beş yüz elli bin rakamını aşmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Yeniden Refah Partisi zaten Türkiye'nin üye sayısı bakımından üçüncü en büyük partisiydi. Üçüncülükteki konumumuzu pekiştirmeye devam ediyoruz. Hedefimiz ilk etapta altı yüz bin üye sayısına ulaşmak, akabinde bir milyon üye sayısını yakalamaktır. Takip eden süreçteki hedefimiz üye sayısı bakımından Türkiye'nin ikinci büyük partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kayıtlı üye sayısını aşmak ve dolayısıyla bir milyon altı yüz bin rakamının üzerine ulaşmaktır. Bu anlamda seksen bir ilimiz ve bütün ilçelerimizde fedakarca yürüttükleri çalışmalarla partimizi günden güne bir milyon üye sayısına koşturmakta olan teşkilatımızın çok değerli mensuplarına teşekkürlerimizi iletiyoruz. Teşkilat Başkanlığımızın açmış olduğu bireysel üye kayıt yarışında rekorlarıyla başı zorlayan teşkilat mensuplarımızı da yine M Y K'mız adına kutluyor ve tebrik ediyoruz. Üye üye, büyüye büyüye Yeniden Refah Partisi ile inşallah Türkiye'nin sorunlarını çözmeye aday en büyük parti olma yolunda ilerliyoruz. Emeklerine bir kere daha şükranlarımızı ifade ediyorum.